Standart kuersetine göre 20 kat daha fazla emilime sahip Quercefit patentli kuersetin, bromelain, çinko ve soğuk sıkım çörek otu yağını bir araya getiren çift kapsül teknolojisiyle Allextra ile kontrol sende. Bitkisel kaynaklı bileşenler ve minerallerin bir araya geldiği yenilikçi bir formülasyon. Allextra, kuersetin, bromelain ve çinko içeren bitkisel kapsülle çörek otu yağı içeren yumuşak kapsül formülünü aynı blisterde bir arada sunarak günlük kullanımı pratik ve güvenli hale getirir. Günde 2 kapsülle günlük yaşamda sağlıklı bir destek sunar. Günlük koşuşturmalar, değişen mevsimler ve çevresel etkenler. Vitafenix Allextra, içeriğindeki çinko bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna ve hücrelerin oksidatif stresten korunmasına katkıda bulunur. Günlük hayatın her anında Vitafenix Allextra ile kontrol sende. Şimdi sipariş ver ve sonuçları kendin gör.